Skibidi Toilet Titan Savaşları devam ediyor. Bildiğiniz gibi son bölümde Titan TV Man zehirlenmişti ve bölüm en güzel yerinde bitmişti. Sizler de bu seriyi en az benim kadar çok sevdiniz. O yüzden devamının gelmesini istiyorsanız like'lara abone olmayı ve kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet, başladık şu anda bölümümüze kaldığımız yerden. Kocaman bir şey geldi yine. En son Titan TV Man'i zehirlenmiş olarak görmüştük. Bölüm devam ediyor. Yok lan, bu Titan TV Man değil, bu kim? Televizyonlar burada. Çok farklı bir skibidi toilet ama televizyonları da var. Birileri el sıkışıyor, bir masadayız galiba. Mikrofon ve kameraman ne? Mikrofon ben ve kameraman burada. Bir dakika. Oha abi, mikrofon menle kameramenin birleşmiş mega titan. Yani mega titan mikrofon men, kameraman falan bayağı büyük meganlar çıktı ortaya. Megalar çıktı ortaya. Kadın skibidi woman? Bunu bu seride görmüş müydük? İlk defa görüyorum sanki. Mikrofon ben yere düştü. Bir şey mi fark etti orada? Oho! Geldi adam, geldi adam. Büyük mega titan mikrofon ben, kameraman geldi. Oğlum sapsarı bir ışığı var, gözümü alıyor resmen. Mikrofonlar acaba ne işe yarayacak? Çok merak ediyorum. Sanki Speakerman gibi özel ses dalgaları yayabilir böyle. Bir dakika. Mikrofon menler dönüyor ve konum buluyor galiba onlar. Aha, konum bulun. Ses yaptı. Mikrofon menler daha iyi duymamıza yardımcı oluyormuş. Onu anlamış olduk buradan galiba. Ve ateş ediyoruz. Skibidi Woman yanlışlıkla ses yaptı ve yerlerini belli etti. Burada Skibidi'lerin arabası var galiba. Evet, ya bizim arabalarımız, tamam galiba. Evet, bunlar bizim arabalarımız. Bambaşka bir Skibidi TV Man falan filan var burada. Çünkü bizim TV'lerimizi almış. Oha oğlum, buna bir şey olmuyor mu lan bu iskelet adama lan? Yemin ediyorum tek attı resmen, oha. Siyah gölgeyle ışınlandı mı acaba, onu merak ettim. Oo! O neydi lan? Adam geldi, adam geldi. Bunun kim olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimalle Titan TV Woman olabilir bu. Alarm bildirimi yolladı. Şu an herkese bildirim gidiyor. Düğmeye bastık. Ne çıkıyor ortaya? Of, ne oluyor lan? Tri Titan mı yoksa? Bu arada yorumlarınızı okudum. Yorumlarda bana Tri Titan yazmışsınız. Tri Titan mı lan bu? Abi galiba Tri Titan olabilir. Bir dakika. Savaş şimdi başlıyor. Aslında bak konuşamadım bile. En eğlenceli bölüm burada başlıyor. Şimdi kamera, buna ne diyeyim? Bunun ismi ne acaba? Bunun yorumları hazır abi. Ben bunun ismini bilmiyorum ya. Ben bunu Titan mikrofon ben diyeceğim. Bu bayağı büyük çünkü. Bu ne lan? Skibidi Woman ama gözlerinde bir şey var.
Güzel tek tek. Lan arkadan. Oğlum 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 hayır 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 hayır. Lan. Lan ölecek mi? Hayır hayır hayır. Tri Titan gelsin lütfen. Tri Titan geldi lan. Tri Titan geldi. İşte bu be. Abi çok güçlü Tri Titan. Güm. Lan. Kalkan mıydı lan? O neydi lan? Abi işte bu ya. Titanların savaşı ya. Titanlar içinden geçiyor. Bizim titanlarımız çok güçlü arkadaşlar. Vuruyor vuruyor. Acaba iskelette skibidi Mega Titan ne yapacak? Onu çok merak. Onun güçleri ne? Onu merak ediyorum. Bizim Titan TV'nin oldu. En son zehirlenmiş diye böyle. Parazitlenmiş. Onun oldu onu merak ediyorum. Aha. Bir şey yedi galiba. Ağzına bir şey attı. Arkadan bir şey geliyor. Profesör skibidi toilet lan bu. Lan bizim hoparlörlerimiz orada ne işi var? Bir şey attı bize ama o ne? Parazitler! Herkesi parazitliyor. E bizi niye parazitlemedi arkadaşlar? Paul kameramanı parazitlemedi gördünüz mü? Demek ki bizde bir şey var galiba. Veya görünmez bile olabiliriz. Bu büyük ihtimalle Profesör Skibidi Toilet. Evet, kulaklarını falan filan kapattı. Mikrofonlu olan daha iyi duyduğu için o çok bayağı hasar aldı. Şu an Tri Titan tek başına kaldı gibi bir şey. Tek başına savaşıyor onlarla. Profesör Skibidi Toilet'e vurabilecek mi? Bu kalkanlar ne? Siyah duman ne oluyor? Bu kılıç lan Mert. Bu Titan TV'nin özelliklerini nasıl kullanabiliyor ya? Yoksa bizim Titan TV'nin ölmüş olabilir mi? Onun televizyon kafaları var burada. Hayır! Vurduğu yer mavi oldu. Parazitli gibi oldu sanki. Bayağı vurdu. Abi şu an yeniliyoruz galiba. Bizim mikrofon olan bayağı hasar aldı çünkü mikrofonları daha iyi duymasını sağlıyor. Ve Profesör Skibidi hoparlörleri de ona zarar verdi. Ve burada geri çekilmek zorunda kaldık. Base'imize geri gelmek zorunda kaldık. Çünkü bayağı hasar aldık. Bakın bizim Tri Titan bayağı yaralanmış. Yani tek bir kılıç darbesiyle nasıl o kadar yaralandı bilmiyorum ama. Bu da bizim doktor. Ne diyor? Sıradaki bir şey. Lan yeni bir titan mı geliyor yoksa? Bir dakika. Bir şey yazıyor şu anda ve bildirim hata diyor. Aha geliyor. Çalıştırdı de. Basıyor düğme. Bastı. Ne olacak lan acaba?
Tri Titan'a bir şey oluyor lan. Tri Titan'a upgrade mi geliyor yoksa ne oluyor? Tri Titan kırmızı mor renkten kırmızıya dönüştü. Oha! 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 Lan bu ne? Bu ne? Oha, oğlum bu çok güçlü. Şu an var ya Tri Titan var ya herkesin içinden geçecek. Bak siyah dumanla bir şeyler gitti. Orada beyaz bir kameraman vardı gitti ya da TV Man vardı gitti. Evet bizimkiler geri geldi. Savaşa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım bizim Tri Titan birazdan gelir. Sen biraz daha sabret. Tri Titan geliyor. Az daha sabret. Tek başına şimdi içinden geçecek burada. Oo! <laughs> Ne oluyor lan? Oğlum bu şaka mı? Abi. Abi Tri Titan çok güçlü. Like atıyor. Of of of. Şu an var ya yemin ediyorum seriyi Tri Titan için izlerim o derece. Ne oldu lan orada? Ne yaptı? Bir şey yaptı orada. Elindeki kılıçlara bak. Oh, oh, nasıl vuruyor? Bir şey... Oğlum bu ne lan? Şaka mı ya bu? Tek bir hamlede sikimli tuvaletlerin içinden geçiyor ya. Bak korkuyor, ne yapacağım lan diyor. Oğlum sağır oldum, sağır oldum o derece. Bizim pop kameraman birkaç tane hiçbir şey duyamadı, fark ettiniz mi? Bayağı bir sağır oldu. Sanki Naruto'daki Kyuubi'yi izliyorum o derece. Yani Kyuubi Baryon modunu açmıştı. Kurama. Sanki onu izliyorum ya şu an. Eller tokuştu abi. Çok iyi bölümler bizi bekliyor. Burada lan tuvaletler. Tuvaletler bir yere araştırmaya mı gelmiş acaba? Bu skibidi tuvaletlerin başı mı? Bilenler yorumlara yazsın. Bilmiyorum bunu. Skibidi tuvaletlerin başı bu mu? Star Wars'taki elemana çok benziyor. Yani bayağı bir izlemedim Star Wars ama bayağı bir güçlü gibi duruyor bu da. Sonraki bölüm, sonraki sezon Tri Titan'la bunun savaşını mı izleyeceğiz yoksa? O ne lan? G-Man bu ölmüş. Aa. G-Man yenildi diyor herhalde. Aa şeyden bahsediyor. Tri Titan'dan ve mikrofon kamera Titan'dan bahsediyor. Ayağa kalktı oğlum, bu da çok güçlü lan.
<laughs> Abi. Bu da çok güçlü, bu da çok güçlü. Normalde seriyi burada bitirecektim ama dayanamadım, hemen diğer seriye geçtik. Skibidi Toilet'te burada bir test uyguluyoruz galiba. Bir şey faresi, kobay faresi gibi buna test uyguluyoruz burada galiba. Bu alet ne? Oha, Skibidi Toilet'i ilk defa bu kadar çok yakından gördüm. Çok tatlıymış lan. Ona saplıyor. Oha, öldü. Üzüldüm lan. Ne oluyor lan? Bir dakika, Skibidi Toilet. Skibidi Toiletleri kendi tarafımıza geçiriyoruz. Bu ne lan? Yine bir hata, bizim base'i basıyorlar galiba. Şu anda 5 saldırı altında diyor. Yoksa düşündüğüm şey mi? Skibidi Toilet'ler mi geliyor? O daha demin gördüğümüz sarı Skibidi Toilet gelirse efsane olur. Aa, arkadan bu kuru kafalı geldi. Bu geldiyse sarılı olan da geliyor o zaman. Titan TV Woman geldi. Bu normal TV Woman da oluyor. Titan'a benziyor. Sinema Titan. Aa, okuyamadım lan onu. Sinema Titan. Sinema Titan TV Man. İşte bu da geliyor. Çok iyi. Normal Skibidi Toilet'te bunu Titan halini görmemiştik ama burada görüyoruz. Hemen siyah dumanın aralarına ışınlanıyor. Bir şey dedi ama anlamadım onu. Ne dedim lan? Bilenler yorumları yazsın, anlamadım ben. Kılıçla vuracak galiba ama bize vuramaz bence. Zarar veremez bize. Oğlum, oğlum, oğlum bu bölüm efsane olacak. Sonuna kadar izleyin lan bunu, çok iyi olacak. Oğlum bak, hasar vurdu bir tane. Vurma bize. Bize vurma. Zehri bize fışkırtıyor. Kalkanımızı onu engelledik, çok iyi. Şimdi sıra bizde. Şimdi sıra bizde. Işınlarımızla aklına girebilecek miyiz? Hemen bembeyaz oluyor. Lan hayır hayır hayır, arkama. Ulan arkamızdaki olmasaydı var ya, fena içinden geçerdik onun da. Arkadan hasar aldık, neyse. Arkada da arkacı, arkacı. Bize arkada da yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz arkadan. Ha. Lan bu Azrail'in hançerine benziyor. Ne oluyor lan bu? Kendi kendine dönüyor. Oğlum Titan Team'in özellikleri niye bunda var ya? Nereye gitti o? Çok iyi. Çok iyi Sinema Man. Vur ona da. Çok iyisin. Kır onun elini. Kılıcı vur. Bekleme daha fazla, vur. Vur ona, işte bu be. Adamsın lan. İşte bu. Sen misin lan?
Yine gülmeye başladı. Neye gülüyor lan bu? Skibidi tuvaletler lan bizim base'e sızmaya başlıyor. Mühendis olan skibidi toilet kapıyı tamamen kırdı, eritti. Abi bizim odamızı, lan ne olur kameramanlar görün burayı ne olur. Bizim odamızı başka bir yere çektiler ve gizli gizli bizim base'imize sızdılar. Arka! Hayır! Abi hayır! Kimsenin de ruhu duymuyor. O! Lan bu bizdendi. Lan burada ses... Diğerlerinden oldu mu diyor. Ne diyor lan burada? Burada bir şeyler konuşuyor. Oğlum yoksa bu skibidi toilet bizi satıyor mu lan? Abi hayır. G-Man skibidi toilet nerede? Bizi oraya götür dedi ve beni takip edin dedi. G-Man Skibidi Toilet'i biz kaçırdık ve... Aa! Adamsın! Adamsın! Onları kandırdık. Bakın burada direkt onları çöp kutusuna attık. Kandırdık onları. Arkadan sifon çekildi. Lan adamsın lan. Lan bu skibidi toilet de adam. Bunu da sevdim bak. Bir an bizi ihanet edecek sandım ama onları kandırdı. Yani o skibidi toilet bizim tarafımızda. Bu tri titan değil mi? Yok bu değil, bu değil, bu değil. Bu sinema man. Yine biriyle savaşıyor. Bir ateş geldi. Sağlam bir ateş olduğuna göre bizim daha deminki bölümde gördüğümüz skibidi toilet olabilir mi? Sarılı olan. Ne oluyor oğlum? Bunlar kim lan? <laughs> Allah ne oluyor? Seri gittikçe kızışmaya başlıyor. Bizim tri titan nerede ya? Onu göremedim bir türlü. Aha. G-Man Skibidi Toilet burada. Bizim elimizde. Ve onu uyutuyoruz. Güzel. Tamam. Pompa. Destur. Bu ne lan? Oğlum G-Man Skibidi Toilet çok korkunç durmuyor mu lan? Sanki böyle dondurulmuş da uyutulmuş gibi. Bu nereden geldi lan buraya? Ne oluyor lan? Lan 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 hayır hayır hayır. Abi hayır. Bizim adamı direkt kafasının içine attı. Lan hayır, G-Man Skibidi Toilet'i kaçırıyorlar. Oğlum yapmayın lan. Allah'ım emanet kendine bak demiyor, bombayla patlattı. Çok havalıydı lan.
Üstüm başım kirlendi, dur düzelteyim diyor oğlum. Al falan bu. Ama G-Man Skibidi Toilet'i kaçırmalarına yardımcı olduk. Yani izin verdik maalesef. Yardımcı olmadık da izin verdik. Bence engelleriz ya. Tam böyle kaçmadan böyle tutarız inşallah o gemiyi ya. Bizim Sirenmen halen da bir şeyleri Skibidimenleri ezmeye çalışıyor. Ama önemli olan şey G-Man Skibidi Toilet kaçırılıyor. Ulan tam şu arkadaki gemide olması lazım büyük ihtimalle. Hava kıpkırmızı oldu. Tri Titan mı geliyor lan? Lan kaçın. Hayır kaçmayın lan. Abi kaçıyorlar, hayır. Geri dönmeliyiz falan dedi ama. İşte bu lan. İşte bu. Tri Titan affeder mi oğlum? Kaçabilir misiniz lan? Tri Titan geliyor ve yine sağır oluyoruz. O kadar güçlü bir enerjiyle geliyor ki. Anında yok oluyorlar. Baba geldi, baba geldi. Babaya bir alkış, babaya bir alkış. Tri Titan adamdır. Baba geliyor. Ne oluyor? Hasar mı aldı lan bu ne? Niye böyle hareketler yapıyor? Bize mi sal... Lan! Parazitlendi mi oğlum? Ne oluyor? Anlık bir parazitlendi galiba ama şu an... Oo, durumlar kötü. Bizim Tri Titan'a bir şey oldu galiba. Profesör Skibidi Toilet de burada. Savaşacak mı kaçacak mı acaba? Oo, savaşıyor lan. Ama bizim Tri Titan çok hasar... Ama hasar almasına rağmen yine de çok güçlü. Sıkıntı yok, hala öndeyiz. Şu an önde değiliz aslında ama yine de sıkıntı yok. Güzel. Adamsın Tri Titan, hadi vur ona. Adam! Kalkanlarını kullandı ama. Hadi Tri Titan vur ona. Vur ona. Vur ona. Nereye kayboldu? Arkasına ışınlandı. Arkana bak. Hayır, ben bunu görmek istemiyorum. Burayı görmek istemiyorum. Hayır. Olabilir mi oğlum böyle bir şey? Onu parazitledi. Oğlum hayır lan Tristan kendine gel ne olur. Sen parazitlenmezsin, hadi hadi kendine gel. Sarı ışık oldu aslında, parazitlenmiş olabilir bilmiyorum. Şu an bayağı kızdı ama.
Oğlum çok iyi. İçinden geç onun. Oğlum parazitlenmedi. Tri Titan adamdır ya. Tri Titan için bu videoya like'larınızı atmayı unutmayın. Like'lara banın çabuk ya. Tri Titan'ı seviyorum oğlum ya. Adam ya. Profesör Skibidi Toilet var ya içinden geçti. Onu pişman etti geldiğine. Umarım tekrar parazitlenmez. Lan! Lan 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 ne oluyor? Bir yere kaçtı. Skibidi Toilet kendini imha etti. Bunlar niye gülüyor? Ne oldu lan? Abi ya. Lan bunu kaçırmayı başardılar mı? Hayır ya. Galiba Profesör Skibidi Toilet ölmüş olabilir. Ama G-Man Skibidi Toilet'i de kaybettik elimizden. Bu kim? Birisi geldi oraya ama bölüm bitti. Hemen yeni bölüme geçtik. Ha, ah be. Titan TV Man ne oldu acaba? Onu merak ediyorum şu an. Onu görebilir miyiz artık? Aha. Bir olay dönüyor yine. Bu ne lan? Yerde atıkla... Ne oluyor lan? Hoparlörlerin arasında... Lan oğlum ne yaptı lan o? Bu nasıl bir skibidi toilet? Bu ne lan? Kocaman oldu. Lan nasıl büyüdü hemen anında? Ne oluyor lan? Bu kim? Fırında bir skibidi toilet geldi. Maskeli falan yok. Onun da yüzünü göremiyoruz. Eyvah. Burada da bizi basıyorlar. Eyvah. Bu nasıl bir skibidi toilet? Aa, bu Skibidi Woman. Bu Skibidi Woman. Titan Speakerman geldi. Yes. O zaman Titan Speakerman geldiyse Titan TV Man de gelebilir. Ona ne olduğunu bu bölümde göreceğiz galiba. Çok iyi savaş, çok iyi müzik. Hadi bakalım fırından ateşler çıkıyor. Ama bir sıkıntı. Oo, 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 bacağı bayağı acıdı. Oo, futbol topuna vurur gibi vurdu. Çok iyi. Skibidi Woman kaldı geriye. Onu da hallediyor. Lan. Lan bak Skibidi Woman. Bak şımarma. Şımarma, içinden geçeriz seni. Onun da içinden geçiyor. Bence birazdan Titan TV Man gelebilir. Parazit Titan TV Man. Sesler kesildi. Titan Speakerman hepsini halletti. Teşekkürler ama bence daha büyük bir sorunumuz var. O kimdi? O kimdi lan? Görünmez bir şekilde vuruyor. Bunu kim? Lan! Titan Speakerman.
Tamam, Titan kameralı mikrofonlu adam da geldi Mega. Sarı ışığı niye öyle yanıp yanıp sönüyor lan? Aa, birisini arıyor. Tamam, onu buldu. İşte bu. Demek ki görünmez birisi de varmış. Ama bizden kaçabilir mi? Bizim mikrofonlar hemen onu buldu. Ve Titan Speakerman onun içini aldı. Çakın yumrukları abi, çak yumruk. Lan yumruk. Oha, o kadar vurdu ki Titan Speakerman eli acıdı. Like attı yine bize daha demin. Size like atın arkadaşlar bu arada. Şu anda bizim base'imizdeyiz. Tamam. Yine patlamalar matlamalar var. Bu sefer ne olacak? Nereye vuruyoruz lan? Skibidilere mi saldırıyoruz acaba? Yok, Skibidiler bize saldırıyormuş ve... Aa, daha demin ki artık bu Skibidi bizim tarafımızda. Ve bunlara saldıracak. Çok mantıklı olmuş. Silahla Skibidileri kendimize geçirme aletini yapmışız. Yani anlatamıyorum ama umarım anlıyorsunuzdur beni. Şu anda bu skibidi toilet bizim tarafımızda artık. Kafasındaki şey çıkmaması lazım ama... Öldü lan. Lan sen burada da mı varsın ya? Veba Doktoru Skibidi Toilet geldi ya. Skibidi SCP 049 Toilet geldi. Bunun da küçük küçük Skibidi tuvaletleri var. Parazit değillerdir umarım. Ve hepsine vuruyoruz ama dur dur dur. Onu direkt şöyle hop böyle halledebildik hemen. Tamam, çok iyi. Burada bizim kameralı mikrofonlu titanımız var. Veba doktoru vuruyoruz. Onu yere indiriyoruz. Vuruyoruz vuruyoruz. Hadi bakalım. Tamam, burada acaba... Oğlum Titan Tümer'e ne oldu lan bizim? Onu çok merak ediyorum bak. Sen yine mi geldin buraya? Böyle vuramaz onu lan. Lan hayır. Parazit, hayır, parazit gelecek. Abi SCP-049 tuvalet kaçtı. Ama kaçmadan önce buna parazit bıraktı. Rengi de yeşil oldu. Hayır lan. Lan hayır lan, o kötü oldu ya. O kötü lan. Profesör gibi tuvalet. Bu daha demin kendini ima etmemiş miydi? Ve G-Man'e upgrade yapıyorlar galiba. Tamam diyor. Oldu diyorlar galiba. Lan! Ne oldu orada lan?
Neler olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bunlar kim oğlum, ne oluyor lan şu an? Buna niye böyle zarar verdiler? Onu anlamadım. İhanet mi çıktı Skibidi tuvaletlerin arasında yoksa? Bizim işimize gelir vallahi, on numara olur. Ama niye böyle oldu onu anlamadım. G-Man bayağı duruyor. Sanırım bayağı güçlü olacak G-Man. Ne yapıyor lan bu deli? Yeşil yeşil ışıklar. Bu da mı upgrade geçiriyor yoksa? G-Man uyanacak mı? G-Man uyanıyor mu yoksa? G-Man uyandı. Oh! <laughs> Sonraki bölüm en efsane bölüm olabilir. Gördüğünüz gibi şu an bayağı karıştı ve G-Man Skibidi Toilet sonunda uyandı. Sonraki bölümü izlememi istiyorsanız kesinlikle like'lara basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman sonraki görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.